Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir günün maçına Galatasaray Randers UEFA Kupası rövanş maçına hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, bildiğiniz gibi Galatasaray e, ilk maçta bir bir berabere kaldı deplasmanda gençler. Evinde bence rahatça alacaktır. Sabah saat dokuzda Fenerbahçe'nin maçı geldi. İzlemeyenler onu da mutlaka izlesinler. Ve skor tahminlerinizi, sizce Galatasaray Randers maçı akşam ne olur? Skor tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım gençler. Bol bol bekliyorum. Bence Galatasaray iki sıfır kazanır diyorum gençler. Ee, evinde rahat bir şekilde Randers'i iki sıfır yenecektir veya üç sıfır diyeyim hatta. üç sıfır Galatasaray diyorum. Siz de skor tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım gençler. Ve daha fazlası için dediğim gibi süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Ümidi Tepki kanalımıza abone olun. Her gün oraya da videolar geliyor gençler. İyi kötü iki günde bir veya her gün. Ee, orada da çok güzel komik eğlenceli montajlar çekiyoruz. Ve boom diyoruz, oyun ekranımız geliyor. Görmüş olduğunuz gibi gençler. Galatasaray evinde Randers'le oynayacak. İlk maç bir bir berabere bitti. Burada e, kazanması gerekiyor Galatasaray'ın. Beraberlik iki tarafı da uzatmalara götürüyor gençler. Mecbur kazanması lazım Galatasaray'ın. Yeni transferler, yeni oyuncular, herkes sahada. Görüyorsunuz Galatasaray'ın yeni formasını da yükledim oyuna. Yeni sezon formasını ve çok tatlı, mükemmel bir atmosfer var sahada görmüş olduğunuz gibi. Feghouli'yi görüyoruz. Taylan, Diagne, Van Aanholt. Galatasaray'ın on birini göreceğiz gençler. Kerem, Feghouli, Diagne, Cicaldau, Kutlu, Taylan Antalyalı, Van Aanholt, Nelson, Luyindama, Boey ve kaleci Muslera. İşte e, muhtemel on bir, standart on bir. Ve Randers'i de görüyoruz. Öyle beşli bir defansları var. Çok savunma yapıyorlar ama e, ön tarafta da öyle çok bir şeyleri yok. Yani rahat eleyebileceğimiz bir takım olduğunu düşünüyorum. Asla Galatasaray seviyesinde bir takım değil. Ve bu zorlu doksan dakika başlıyor. İlk maç bir bir bitti. O yüzden Galatasaray'ın mutlaka kazanması gerekiyor gençler. Ve Graves, Nielsen. Şimdi Cicaldau bastırıyordu. Taylan topu Nelson'a bıraktı. Güzel bıraktı. Van Aanholt verdi pasını Cicaldau. O da bıraktı şimdi Taylan. Taylan oynadı gençler. Diagne. Top Diagne'de. Diagne gidiyor. Diagne'ye vurdurmadılar. Van Aanholt yaptı ortasını. Diagne'ye gelmedi. Kerem topu indirdi. Bıraktı Van Aanholt. Şimdi Cicaldau. Cicaldao'dan Kutlu. Tekrar oynadı Cicaldau. Açmaya çalışıyoruz defansı. Zorluyorlar bayağı. Kerem. Kerem içeriye doğru gelecek. Kerem gidiyor. Bastı topun üzerine, verdi pasını Van Aanholt. O da bıraktı şimdi Cicaldau. Cicaldau defansa çarpıyor. Haydi beyler akın biraz diyorum. Cicaldau. Kerem. Kerem oynadı şimdi içeriye. Diagne'ye vurdurmadılar. Diagne oradan koparttı, aldı topu, verdi pasını. İçeride kimse yok.
Evet, Patrick Van Aanholt, Cicaldau verdi pasını şimdi. Patrick Van Aanholt gidiyor. Patrick Van Aanholt gidiyor. Patrick Van Aanholt'a vurdurmadılar. Nelson. Greve. Verdi pasını şimdi Koplin. Orta geldi. Zasha Boy. Topu alamadık orada. Berkan bastırıyoruz. Luyindama. Top Muslera'ya kadar geldi. Şimdi pasla başlattık. Cicaldau Berkan'a gelmedi. Pas geldi hocam, offside. Hakem offside yok dedi. Tehlikeli bir pozisyon. Ne kadar saçma oldu orada. Nasıl offside yok ya? otuz dakika geride kaldı gençler. Gol bulamadık. Diagne İndirdi topu şimdi. Yine kötü indirdik topu orada. Berkan geldi aldı, çok iyi. Taylan verdi pasını Feghouli. O da bıraktı aradan Diagne'ye gençler. Adamlar beşli savunma oynuyor ya. Nefes aldırmıyorlar bize. Evet, orta geldi. Luyindama paramparça etti orada Ego'yu. Şimdi Luyindama'dan Nelson. O da bıraktı. Geçmedi. Taylan. Hocam ne oldu? Allah Allah ya. Ne faul yapmışız biz ya. Evet gençler, rakip vurdu Muslera. Güzel vurdular. Aman beyler diyoruz. Dikkat beyler diyoruz. Şimdi orta geldi içeriye doğru. Van Aanholt. Cicaldao'ya gelmedi. Karambol, top direkten geliyor. Çok şanslıydık. Top birden önlerine düştü. Şimdi Cicaldau gönderdi gençler Diagne'ye doğru. Diagne çıkamadı oradan. İlk yarı bitmek üzere sıfır sıfır beraberlik var. Çok iyi bastırdık ama gol mol bulamadık. Şimdi hocam oynat oynat, utanmıyorsan oynat ya. Evet gençler, devam ediyoruz. Taylan verdi pasını. Patrick Van Aanholt içeriye doğru girecek. Bastı topun üzerine Van Aanholt. Grev aldı. Ve ilk yarı bitiyor. sıfır sıfır beraberlik var gençler. yüzde altmış bir topla oynadık. altı şut çektik. Ama e, böyle net, güzel, coşkulu bir pozisyon bulamadık. Beşli defansları inanılmaz zorluyor insanı. Çok kalabalıklar. Kontra montraya da çıkamıyoruz. Ama o aradığımız golü bulacağız. Şimdi Kutlu. Şut geldi gençler.
Zashabo'ya gelmedi. Baskılı Taylan aldı. Şimdi bir kontratak olabilir mi hocam? Ne faulü ya? Şaka yapıyorsun ya. Gençler neyin faulünü çalıyor anlamıyorum. Evet, topu çıkartmadık. Gönderiyoruz ileriye doğru. Haydi Feghouli. İndir o topu. Yürü Feghouli. Sen Feghouli'sin. Geç orayı. Feghouli geçti düşündüğüm gibi. Feghouli gidiyor. Feghouli çok iyi içeriye giriyor. Feghouli döndü şimdi. Pasını veremedi son anda. Şimdi Zashabo'yu aldı. Güzel bir kontratak olabilir mi? Bastırıyoruz. Pasımızı verdik Cicaldau. O da bıraktı Taylan. Taylan gidiyor. Taylan verdi pasını. Diagne döndü. Diagne vurdu kaleci. Diagne'nin sevdiği toplardandı gençler ama olmadı maalesef. Haydi beyler diyoruz. Van Aanholt'un ortası geliyor. Cicaldau uzattı. Taylan verdi pasını şimdi Feghouli. O da yaptı ortayı. Cicaldau vurdu, direkten geldi. Yapma ya. Çok basit bir toptu. Bırakıyoruz şimdi Zashaboy. Yaptı ortayı. Cicaldau'ya gelmedi Taylan. Üstünden geçti Taylan'ın. Ve yine inanılmaz bir gol kaçırdı. Top direkte patladı. Şimdi Berkay verdi pasını Taylan. O da bıraktı Feghouli. Feghouli içeriye oynadı Cicaldau. Bıraktı şimdi. Berkay'a vurdurmadılar. Hakem oynayın dedi. Nelson'a çarpıyor top, bizde kaldı. Pasımızı verdik aradan. Bir daha bırakıyoruz şimdi. Diagne kaleci. Diagne'nin füzesini de çıkarttılar. Taylan indirdi Cicaldau. Cicaldau dokun topa dokunamadı. Top Luyindama'da. Berkay verdi pasını Taylan. Aradan oynadık şimdi Kerem. Kerem'den Diagne'ye. Diagne'yi yediler arada. Diagne! Hocam ölek mi sakat mı kalak çarpılak mı yamlak mı felç mi geçirek ya? Adam kırdı ayağımızı hocam ya. Evet gençler, tehlikeli bir nokta. Gençler şimdi oyuna Arda Turan ve Mustafa Muhammed girdi. Cicaldau ve Berkay çıktı. Evet, topun başında e, Arda Turan olacak. Haydi Arda, at şu golü, getir şu turu diyeceğiz. Gençler bakalım Arda atabilecek mi? Arda baraja çarpıyor. Hadi Arda kaldır şu topu ya. Yarıya kadar doldurduk. Nasıl kalkmıyor ya? Gençler korner. Haydi beyler diyoruz. Patrick Van Aanholt'un ortası. Diagne vurdu kafayı dışarıya. Baskımız yine olmuyor, yine olmuyor, yine olmuyor.
Evet, upuzun gönderdiler. Nelson. Şimdi Grev. Verdi pasını. Orta geldi içeriye doğru. Kaleci Muslera için rahat bir top. Muslera bıraktı şimdi. Feghouli. Top bizde. Araya girdiler. Evet, pasımızı verdik. Taylan. O da bıraktı. Boey. Boey'in pası Feghouli. Feghouli gönderdi içeriye doğru. Mustafa Muhammed'e gelmedi. Sacha Boey dokun. Evet gençler, pas geldi şimdi. Laumberg. Arda bastırdı. Arda aldı. Verdi pasını Diagne. Diagne de bıraktı arkadaşlar Kerem. Yaptı ortasını. Feghouli dokundu. Mustafa Muhammed aldı. Mustafa Muhammed vurdu kaleci. Abi Neuer misin? Courtois mısın? Donnarumma mısın? Nesin be? Kaç top kurtardı be? Gençler ön direk dedim. Orta geliyor. Arda uzattırmadılar. Allah'ım bu kadar gol kaçmaz ya. Sacha Boey aldı, verdi pasını. Mustafa Muhammed vurdu ve gol. Nereye kadar, nereye kadar diyorlar. Ve sonunda gol geliyor arkadaşlar. Mustafa Muhammed atıyor, dakika seksen altı, bir sıfır oluyor. Hele şükür geldi beklediğimiz gol. Vay arkadaş. Bu nedir ya? Mustafa Muhammed attı gençler, orada çok iyi bastırdık. iki yüz ellinci şutumuz sonunda gol oluyor. Sacha Boey aldı, bıraktı içeriye. Mustafa Muhammed döndü, vurdu ve gol geldi. Artık yeter demiştik. iki yüz elli tane top kaçırdık. Bu ne ya? Evet gençler, orta geldi. Aman Luyindamacım. Top biraz saçma gitti Luyindama'dan ama Lenson aldı. Verdi pasını Arda. Arda da bıraktı şimdi Diagne. Diagne'nin pası Mustafa Muhammed'e, şanslarına topuna çarptı adamın. Şu golü erken bulsaydık onlar da defansı erken açacaktı derken Muslera hocam zaten biz mi yaptık? Hakem dalga geçiyor bizimle ya. Evet gençler, onlar kullanacak. Şut geldi, baraja çarptı. Mustafa Muhammed ayağa koydu. doksan artı üç verdi hakem. bir sıfır olsun bizim olsun diyoruz tur gençler. Ve pas geldi şimdi. Bundgaard. Patrick Van Aanholt koydu vücudu, aldı topu şimdi. Feghouli, o da gönderdi arkadaşlar. Diagne orayı yer. Diagne gidiyor. Diagne aldı. Diagne verdi pasını. Geçmedi orada Mustafa Muhammed'e. Garanti bir gol olsun dedik, olmadı. Ve maç bitiyor. Görmüş olduğunuz gibi Galatasaray Randers'i bir sıfır yenerek onlar da e, UEFA Kupası'na kalmayı başarıyor gençler. yedi sekiz sıfır olabilecek bir maçtı. Beşli defansı bir türlü açamadık. Açamadıkça da zorlandık.
Yani yüzde seksen topla oynadık gençler. Siz burada gösterdiğine bakmayın. on beş şut, on kaleyi bulan şut, yedi tane korner. Resmen orada yerleştik var ya, yıktık maçı, yıktık. Böyle bir şey olamaz. Şuraya bakın ya. Full o yarıdaydık. İnanılmaz şeyler oldu. Ama bir sıfır olsun bizim olsun misali Galatasaray turu atladı gençler. Benim skor tahminim üç sıfırdı. PES'in skor tahmini bir sıfır. Siz de skor tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım ve süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.